Merhaba arkadaşlar, Ata Yayınları Ben Korkmam 7. Sınıf Matematik Soru Bankası ile beraberiz. Bu dersimizde 4. ünite konusundan yüzde problemlerinin nasıl çözüldüğünü örnekte inceleyerek soruları beraber çözeceğiz. Dersimize başlayalım. Ece, Erdem'in çözdüğü soru sayısının %25 fazlasını çözmüştür. Erdem 84 soru çözdüğüne göre Ece kaç soru çözmüştür? %25 fazlası sorulduğunda arkadaşlar ne yapıyorduk? %100'le %25'i topluyorduk. %125. Yani Erdem'in çözdüğü soru sayısının %125'i Ece'nin çözdüğü soru sayısıdır. 84 ile 125 bölü 100'ü çarptığımızda 105 bulunuyor. Ece 105 soru çözmüştür diyoruz. Problemler bu şekilde çözüldüğüne göre alıştırmalarla devam edelim. Birinci soru. Bir mağazada 80 TL'ye satılan bir elbisenin fiyatına %40 indirim uygulanmıştır. Buna göre elbisenin indirimli fiyatı kaç TL'dir? İndirim fiyatın azalmasıdır arkadaşlar. O zaman %100'den %40'ı çıkartırsak %60'ı indirimli fiyattır. Yani 80'in %60'ını bulacağız. %60 demek kesire dönüştürürsek 60 bölü 100'dü. 80'i 60 bölü 100 ile çarpıyoruz. Sadeleştirmeleri yapalım. Yukarıda 2 sıfır var. Aşağıdaki 2 sıfırla sadeleştirdik. 8 ile 6'nın çarpımı 48'dir ve elbisenin indirimli fiyatı 48 TL'dir diyoruz. İkinci soru. 40 TL'ye alınan bir oyuncak %10 karla satılmak isteniyor. Buna göre oyuncağın satış fiyatı kaç TL'dir? %10 kar ücretin artmasıdır arkadaşlar. O zaman %100'e %10 eklersek %110'u satış fiyatıdır. Neyin %110'u? Tabii ki 40'ın. %110 kesire dönüştürdüğümüzde 110 bölü 100'dür. 40'ı 110 bölü 100 ile çarpıyoruz. Hemen sadeleştirmeleri yapalım. 2 0 2 0 sadeleşti. 4 ile 11'i çarptık. 44. Oyuncağın satış fiyatı 44 TL'dir diyoruz. Üçüncü örneğimiz. Berke ikinci yazılı puanını birinci yazılı puanına göre %20 artırıyor ve ikinci yazılıdan 78 puan alıyor. Buna göre Berke birinci yazılıdan kaç puan almıştır? Şimdi birinci yazılının %20 artmış hali 78 puan arkadaşlar. %20 artıyorsa ne yapıyoruz? %100 ile %20 topluyoruz. %120. Birinci yazılının %120'si 78 puan ise birinci yazılıyı bulmak için 78'i %120'ye böleceğiz. Bu da ne demekti? 120 bölü 100. Yani 78'i 120 bölü 100'e bölüyoruz arkadaşlar. Birinciyi aynen yazdık. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz. Burada sadeleştirme yapabiliriz. İlk önce %120'yi 20 ile sadeleştirelim. 20'ye böldük 5, 20'ye böldük 6. 78'in de 6'nın katı. Bunu da 6 ile sadeleştirelim. 78'i 6'ya böldük 13, 6'yı 6'ya böldük 1. Sonuç 13 ile 5'in çarpımından 65'tir. Demek ki Berke birinci yazılıdan 65 puan almıştır diyoruz arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam edelim. Bir kırtasiyeci sattığı hikaye kitaplarının satış fiyatına %15 indirim uygulamıştır. Buna göre indirimsiz fiyatı 40 TL olan hikaye kitaplarından 4 tane alan Ali kaç TL öder? İndirimsiz fiyatı 40 TL ise indirim uygulandığında bir kitap kaç TL satılıyor onu bulalım ilk önce. %15 indirim olunca ne yapıyorduk? %100'den %15'i çıkartıyoruz ve %85'tir. Yani indirimsiz fiyatın %85'i satış fiyatı, 40 TL'nin %85'i 40 çarpı 85 bölü 100'dür. Sadeleştirmeleri yapalım. 40 ile 100 20'nin katları, 20 ile sadeleştireceğiz. 40'ı 20'ye böldük 2, 100'ü 20'ye böldük 5. 85'te 5'in katı olduğuna göre 5 ile sadeleştirelim. 5'i 5'e böldük 1, 85'i 5'e böldük 17, 2 ile 17'yi çarptık ve indirim uygulandığında bir hikaye kitabının fiyatı 34 TL'dir. Bir tanesi 34 TL ise 4 tane aldığı için 34 ile 4'ü çarptığımızda 4 kere 4 16, 16'nın 6'sı elde var 1, 3 kere 4 12, 1 de elde var 13. Demek ki Ali 136 TL öder diyoruz arkadaşlar. Beşinci soruyla devam edelim. Bir mağazada 70 TL'ye alınan bir ceket 91 TL'ye satılıyor. Buna göre ceketin satışından yüzde kaç kar edilir? İlk önce kar miktarını bulalım arkadaşlar. 91'e satılıyor, 70'e alınıyor. 91'den 70'i çıkardığımızda kar 21 TL'dir. Şimdi bunun yüzdesini bulmak için neyin üzerinden 21 TL kar oluyor? 70'in üzerinden. O zaman 70'te 21 kar miktarı ise kesrimizi yazdık. 21 bölü 70. İlk önce bu kesri 7 ile sadeleştirelim. 21'i 7'ye böldük 3, 70'i 7'ye böldük 10. 3 bölü 10. Yüzde olarak yazabilmek için paydanın 100 olması gerekiyordu. 10 ile genişletiyoruz. 10 çarpı 3 30. 10 çarpı 10 100. %30 da Demek ki bu şekilde yazıldığına göre ceketin satışından %30 kar edilmiştir diyoruz. Bunu şöyle de çözebiliriz arkadaşlar. Oran orantı problemlerini hatırlayacak olursak 70 TL'de 21 TL kar elde ediliyorsa yüzde kaç kar elde ediliyordur? Yine aynı şekilde burada bir doğru orantı vardır. İçler dışlar çarpımı yapılırsa 70 çarpı x eşittir 100 çarpı 21. Her iki tarafı 70'e böldüğümüzde sadeleştirmeleri yaparsak x'ini buradan 30 bulunur. Demek ki %30 kar elde edilir diyoruz arkadaşlar. 6. soruyla devam edelim. Erdem Bey bir mağazada beğendiği takım elbiseyi %20 indirimle 168 TL'ye satın almıştır. Buna göre Erdem Bey'in satın aldığı takım elbisenin indirimsiz fiyatı kaç TL'dir? Şimdi indirim uygulandığına göre %100'den %20 çıkartıyoruz. İndirim demek azalmak demekti. Bu da %80'dir. Yani indirimsiz fiyatın %80'i 168 TL'ye eşit ise %80 80 bölü 100'dü. İndirimsiz fiyatı bulmak için 168'i 80 bölü 100'e bölmeliyiz. Birinciyi aynen yazdık. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz arkadaşlar. Yani pay ve paydanın yerini değiştirdik. Hemen sadeleştirmeler yapalım. Birer tane sıfırı sadeleştirdik. Sıfırları sadeleşmek 10'a bölmek demektir arkadaşlar. Burada çünkü bir tane sıfır 10 demek. Şimdi 168'e 8'i sadeleştirelim. 8'i 8'e böldük 1. 168'i 8'e böldük 21. 21 ile 10'u çarpıyoruz 210. Takım elbisenin indirimsiz fiyatı 210 TL'dir diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yüzde problemleri bu şekilde çözülüyor. Çözümünü öğrendiğimize göre 4. ünite konusu tamamen bitmiş oldu. Buna göre sizler geriye kalan soruları, kazanım değerlendirme testini, konu değerlendirme testini ve ünite değerlendirme testini Ata Yayınları Ben Korkmam 7. Sınıf Matematik Soru Bankası'ndan çözerek konuyu pekiştirebilirsiniz. Bir sonraki ünite konusunda görüşmek dileğiyle.